Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Ben sözlerimi uzatmadan mikrofonu ikinci bölge milletvekili adayımız Abdülahad Andican'a bırakıyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Sayın Başkan, değerli Milliyetçi Hareket Partisi'nin üyeleri, hanımefendiler, beyefendiler. Bugün güzel bir gün. Burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir seçim merkezini açıyoruz. Bu seçim merkezleri önümüzdeki seçim döneminde, yani yedi Haziran'dan sonra Milliyetçi Hareket Partisi iktidarını kuracak olan merdiven taşlarıdır, basamaklardır. İnşallah bu seçim merkezleri sayesinde Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul'da oyunu büyük ölçüde arttıracak ve bu ülkede iktidar olacaktır. Değerli arkadaşlar, Türkiye bugün tarihinin belki de Kurtuluş Savaşı döneminden sonraki en karanlık dönemini yaşıyor. Türkiye bugün siyasetiyle, ekonomisiyle, kültürüyle ve bölünmez bütünlüğüyle bir bölünme, bir parçalanma, bir aşağıya doğru inme sürecine girmiş durumdadır. Dış politikada Türkiye yalnızlaşmıştır. Artık Avrupa tarafından, Amerika tarafından, dünya ülkeleri tarafından vebalı bir ülke gibi görülmektedir. Suriye'deki, Irak'taki IŞİD örgütüyle ortaklık yapan bir ülke muamelesi görmektedir. İç politikada ise bu iktidar on iki yıllık iktidarı boyunca bu halkı yüzlerce, binlerce yıldır birlikte yaşayan bu halkı benden olanlar her şeye sahiptirler, her türlü hukuka sahiptirler. Benden olmayanlar ise hiçbir şeye sahip değildirler. Hukuktan ve ekonomiden yararlanamazlar. Böyle bir halk arasında bölünmeye, ayrışmaya yol açmıştır. Ve yine bu iktidar on iki yıllık iktidarı süresince ah, halkın ahlaki değerlerini dahi bozacak derecede bir siyaset uygulamıştır.